Sevgili gençler, alan yeterlilik sınavına yönelik olarak sizler için hazırlamış olduğumuz kimya ve elektrik konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi sorularımıza geçelim. Gümüş katısı ve nitrik asit arasında gerçekleşen redoks tepkimesi aşağıda verilmiştir. Gümüş ile nitrik asit tepkimeye girdiğinde gümüş nitrat artı azot dioksit ve artı su oluşur. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Gümüş yükseltgenmiştir, nitrik asit indirgendir, azot dioksit de azotun yükseltgenme basamağı artı 6'dır. Buradaki tepkimeye dikkat edersek bunların değerlikleri değişmiş. Buradaki bu bileşikteki elementlerin değerlikleri değişmiştir. İsterseniz önce onları bulalım. Gümüş elementel halde olduğu için nedir? Sıfırla yüklüdür. Nitrik asit, oksijen 2 eksi, hidrojen 1 artı, azot da buradan 5 artı olarak bulunur. Gümüş nitrat 2 eksi 1 artı 5 artı artı azot dioksit 2 eksi 4 artı su 2 eksi 1 artı. Evet, değerliklerini bulduk. Gördüğünüz gibi indirgenme ve yükseltgenme bir arada oluyorsa böyle tepkimeleri biz ne diyoruz? Redoks tepkimesi diyoruz. Bu bir redoks tepkimesidir. Gümüş ne olmuştur burada? Gümüş sıfırdan artı 1'e yükseltgenmiştir. Yani birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. Nitrik asit indirgendir diyor. Gümüş yükseltgendiğine göre nitrik asit ne yapmıştır? Gümüşü yükseltgemiştir. Dolayısıyla indirgen değil yükseltgendir demesi gerekirdi. Şuraya yazıyorum. İkinci ifade yanlış. Nitrik asit kendisi artı 5'ten azot dikkat edersek artı 4'e indirgenmiştir. Dolayısıyla yükseltgendir. Diğer ifadeye bakalım. Azot dioksitte azotun yükseltgenme basamağı artı 6'dır diyor. Oysa şurada bulmuştuk. Azot dioksitte azotun yükseltgenme basamağı nedir? Artı 4'tür. Hangileri doğrudur dedi. Yalnız bir A seçeneği olacaktır. Diğer soruya geçelim. 2 dihidrojen monosülfürün oksijenle olan tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu tepkimede öncelikle yükseltgenme basamaklarını bulalım. Bu tepkime nasıl bir tepkimedir? Onu görmüş olalım. Şöyle yazıyorum.
Burada kükürdün değerliği 2 eksidir, hidrojenin değerliği 1 artıdır, oksijenin 0'dır. Oksijenin değerliği 2 eksidir, hidrojenin değerliği 1 artıdır, oksijenin değerliği 2 eksidir. Kükürt de 4 artı değerliğini almıştır. Şimdi buna göre seçenekleri okuyarak tek tek tartışalım. Dihidrojen monosülfür yükseltgendir diyor. Dihidrojen monosülfürde kükürdün değerliği değişmiş. Eksi 2'den ne olmuştur? Artı 4 olmuştur. Dolayısıyla kendisi ne yapmıştır? Yükseltgenmiştir ve indirgendir. Yükseltgendir diyor. Bu ifade yanlış oldu yani. Dihidrojen monosülfürde kükürdün yükseltgenme basamağı artı 2'dir diyor. Biz eksi 2 olarak bulduk. Bu ifade de yanlıştır. Oksijen yükseltgenendir diyor. Oksijen sıfırdan ne olmuş? 2 eksiye indirgenmiş. Aksine indirgenendir demesi lazımdı. Sıfırdan eksi 2'ye ne yapmış? İndirgenmiş. Yükseltgendir oksijen. Oysa yükseltgenendir demiş, yanlış söylemiş. Kükürt dioksit de yükseltgenme ürünüdür demiş. Kükürt dioksit dihidrojen monosülfürün yükseltgenme ürünüdür, değil mi? 2 eksiden artı 4'e yükseltgenmiştir çünkü. Bu ifade doğrudur. E seçeneğine bakalım, son seçeneğe. Doğru seçeneği bulduk ama oksijen elektron vermiştir diyor. Oksijen sıfırla yüklüydü. 2 eksi değerliğini almış. Dolayısıyla elektron almış anlamına gelir. Dolayısıyla bu sorunun doğru yanıtı D seçeneğidir. Diğer soruya geçelim. Aşağıda 25 derece Celsius sıcaklıkta 3 farklı sulu çözelti verilmiştir. Bu kaplara aynı sıcaklıkta gümüş metali atıldığında ifadelerinden hangileri doğru olur? Birinci kapta bakır 2 artı iyonları indirgenirken gümüş metali gümüş artı iyonuna yükseltgenir. İkinci kapta çinko 2 artı iyonları indirgenirken gümüş metali gümüş artı iyonuna yükseltgenir. Üçüncü kapta herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Aşağıda sorunun altında dikkat edersek metallerin indirgenme potansiyelleri verilmiş. Metallerin aktifliği denilince yükseltgenme potansiyeli fazla olanın daha aktif olduğunu söyleriz. Burada bunları aktifliklerine göre sıraladığımızda en aktif metal burada nedir? Bakıyorum çinkodur. Yükseltgenme potansiyelini çevirirsem artı olacak ve potansiyeli en fazla olan çinko olacak. En fazla olan çinkodur. Daha sonra nikeldir.
Hidrojene göre bunlar aktif olan metallerdir. Diğerleri ise önce bakır sonra da gümüş şeklinde sıralanıyor. Pasif metallerdir. Çinko ve nikel aktif metal, burada bakırla gümüş de pasif metaldir. Şimdi eğer çözeltideki bulunan metal iyonuna göre yukarıdan dışarıdan atılan metal parçası daha aktif ise ne olacaktır? Bir tepkime gerçekleşecektir. Bir karşılaştırma yapalım. Birinci kapta bakır iyonları var ve üzerine gümüş metali atılıyor. Gümüş yükseltgenir diyor. Biz ne biliyoruz? Bakır gümüşten daha aktif. Dolayısıyla bakır indirgenirken gümüş yükseltgenemez. Yani bu ifade nedir? Yanlıştır. Niçin? Çünkü bakır gümüşten aktiftir. Bu yüzden. İkinci ifadeye bakalım. İkinci kapta çinko iyonları indirgenirken gümüş metali gümüş artı iyonuna yükseltgenir diyor. Gene şu sıralamamıza baktığımızda verilen potansiyellere göre bu sıralamayı yaptık zaten. Çinkonun gümüşten ne olduğunu gördük? Aktif olduğunu gördük. Dolayısıyla bu tepkimede yine ne olacaktır? Gerçekleşmeyecektir. Bu ifade de yanlıştır. Diğer ifadeye bakalım. Üçüncü kapta herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Burada nikelle gümüşü karşılaştırmamız gerekiyor. Gümüş dışarıdan atılıyordu. Eğer gümüş nikelden aktifse tepkime gerçekleşecektir. Fakat gene çizelgemizde, şu sıralamamızda pardon, bakıyoruz nikel nedir? Gümüşten aktiftir. Öyle olunca nikel pozitif değerlikte kalacaktır ve gümüşü ne yapmayacaktır? Yükseltgemeyecektir. Bu ifade doğrudur. Zaten öyle söylüyor. Tepkime gerçekleşmeyecektir diyor. Hangileri doğru olur demişti. Yalnız 3 olacak. Doğru yanıt C seçeneği olacaktır. Sorumuza bakalım. İstemli bir kimyasal tepkimenin gerçekleştiği elektrokimyasal hücrenin şematik gösterimi yandaki gibidir. Bu elektrokimyasal hücre çalışır durumdayken aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yandaki şematik gösterimi verilmiş, aşağıda da verilmiş şematik gösterimi, şekli de yanda verilmiş. Bakalım ne yapmış burada? Magnezyum klorür şeklinde çözelti oluşturmuş. Yani magnezyum katısı magnezyum iyonuna yükseltgenmiş. Nerede gerçekleşir bu tepkime? Anot yarı hücresinde gerçekleşir. Diğerine bakalım. Gümüş iyonu da bu sırada indirgenmiş.
Gümüş katısı oluşturmuştur. Alınan verilen elektron sayısı birbirine eşit olacağı için şöyle 2 ile genişletelim. Bu şekilde olacaktır. Şimdi A seçeneğine bakalım. Hücre potansiyeli sıfırdan küçüktür diyor. İstemli bir kimyasal tepkime ve elektrokimyasal hücre dediğine göre buradan ne anlaşılır? Pil potansiyeli sıfırdan büyüktür diye anlaşılır. Yani olay istemli olduğu için bu geçerlidir. Bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Diğer ifadeye bakalım. Gümüş elektrodun kütlesi zamanla azalır diyor. Gümüş iyonları gümüş olarak ne yapacaklar? Katotta birikecekler. Katodun kütlesi zamanla artar. Bundan dolayı bu ifade de yine yanlıştır. C seçeneğine bakalım. Magnezyum 2 artı iyon derişimi zamanla azalır diyor. Hayır, magnezyum elektrot sürekli magnezyum iyonu oluşturuyor ve zamanla magnezyum iyon derişimi artacak. Bu ifade de yanlıştır. Diğer ifadeye bakalım. Gümüş gümüş nitrat yarı hücresi anottur diyor. Oysa ki gümüş yarı hücresinin olduğu yerde, gümüş elektrodu bulunduğu yerde indirgenme gerçekleşiyordu ve katot olarak tespit etmiştik. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Son seçeneğimize bakalım. Magnezyum magnezyum klorür yarı hücresine tuz köprüsünden anyon gelir diyor. Şimdi anot yarı hücresinde sürekli artı yüklü iyon oluşur. Katot yarı hücresinde de artı yüklü iyon sayısı azalır. Böyle olunca anota doğru ne gelecektir? Yük denkliğini sağlamak için tuz köprüsünden anyonlar gelecektir. Katoda da katyonlar gelecektir. Bakıyorum seçenekte ne diyor? Magnezyum, magnezyum klorür yarı hücresine yani anota tuz köprüsünden anyon gelir diyor. Evet, bu ifade doğrudur. Bu sorunun doğru yanıtı E seçeneğidir.